Amerika ile Türkiye bir oldu. Suriye'de Eğit Donat Anlaşması yaptı. Para verdiler. Biz Suriye'nin askerleri, Suriye'nin teröristlerini aldık. Türkiye'de, Hirfanlı Barajı kıyısında, Çorum'da, Yozgat'ta eğittik. Amerika ile işbirliği halinde. Bu mu Amerikan politikalarına karşı çıkmak?
Türkiye teröristleri mi eğitti?
Sonra onları aldık. Onlar gittiler ülkelerine. Bu resmi kayıtta var.
Hayır, Türkiye teröristleri mi eğitti?
Bir Mehmet Şahin bir şey diyor, bir duyayım,
Onlar gittiler
Sayın Balbay,
bir
Suriye'ye.
Türkiye
duyalım. Bir saniye.
Verilen
teröristleri mi eğitti?
Sayın Balbay, Mehmet Şahin bir şey diyor ama duymuyorum.
silahları
Ne dedi acaba Sayın Şahin?
Sayın Balbay, Sayın
girmeyin lütfen Sayın Şahin.
Yok, bir şey olmaz
Balbay, hayır hayır, Sayın
Bakın sizi
Mustafa Bey, devam
Balbay.
sükunetle dinledim.
edeceksiniz.
Sayın Balbay, bu ithamı yapamazsınız.
Notlar aldım. Daha size cevap vermedim.
Tabii tabii devam edeceksiniz Sayın Balbay.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı Türkiye, hayır, Türkiye'yi teröristleri eğiten bir devlet olarak bir milletvekili, bir ulusalcı bir kişi, bir milletvekili olarak bunu söyleme hakkına sahip değilsiniz.
Lütfen girmedim. Bir dinle beni, sözümü dinle. Ondan sonra resmi kayıtlara bak. Resmi kayıtlara bak. Ondan sonra lütfen kesme.
Resmi kayıtlara baktım. Resmi kayıtları iyi biliyorum.
Bakın tartışma çok güzel seyrediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'ni teröristlere destek veren bir devlet olarak kullanma hakkına sahip değilsiniz.
Tartışma çok güzel seyrediyorum. Bunu benim iddiam değil bu.
Türkiye Cumhuriyeti'nin teröristlere eğitim verdiği cümlenizi geri alın.
Bakın Türkiye'deki pek çok kaynakta da vardır.
Evet.
Öyle bir şey demedim Sayın Şahin.
Geri alın.
Lütfen üretmeyin.
Bakın
Tamam, bir açıklık
Bu tür
stüdyoda herkes dinliyor.
getirelim.
tartışmalardan böyle bir suçlama üretip, bu tür tartışmalardan bir suçlama üretip
Tamam, peki. Peki, peki. Bir açıklık getirelim. Bir açıklık getirelim bu noktaya. Sayın Balbay, sizin ifadenizde Türkiye teröristleri eğitmiştir gibi bir ifade oldu mu, olmadı mı?
getiriyorum. Bakın 2013 yılı.
Olduysa lütfen düzeltmenizi rica edeceğim.
Şöyle aynen söylüyorum. Türkiye'nin eğittikleri Suriye'ye gittiler, terör örgütüne katıldılar. Cümlem budur. Türkiye'nin eğittikleri Suriye'ye gittiler, silahlarını satıp terör örgütleri, 1500 örgüt var Suriye'de.
Ha, hangi terör örgütüne katıldılar? Hangi terör örgütüne katıldılar? Hangi terör örgütüne katıldılar sayın?
Onlar sizin işbirliği yaptığınız
Hangi terör örgütüne?
CIA'nin raporlarına
Bir
HDP'nin eğittikleri.
göre ve Türkiye'nin de raporlarına göre 1500, bir kesmeyin.
Onlar sizin işbirliği yaptığınız HDP'lilerin eğittikleri.
Lütfen benim konuşmamı dinleyin. Ondan sonra bir düşünceniz varsa söyleyin.
dinleyelim de net olsun, hangi terör örgütüne katıldılar? Terör örgütüne katıldılar da hangi PKK'ya mı katıldılar ya?
Suriye'de 1500 terör örgütü var.